Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anne keki yapacağım. Evet, malzemelerimi sayalım. 3 adet büyük boy yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat, karbonat anne kekinde olmazsa olmaz ve limon kabuğu rendesi, yani limonu rendeleyeceğiz arkadaşlar. Şu minik rendenin küçük yerinden rendeleyerek geçireceğiz. Evet arkadaşlar, annelerimiz keki yaparken mikser kullanmıyorlardı. Ben de o yüzden bugün mikser kullanmayacağım. Tel çırpıcıyla kekimi yapacağım ve daha sonra unu kattıktan sonra tahta kaşıkla karıştıracağım. Bu alet edevatlarımı da yanıma aldım. Şimdi ilk olarak yumurtasını kırıyorum. Yumurtasıyla şekerini aynı anda çırpacağım. Eğer yoğun şekerli seviyorsanız 1,5 su bardağı şeker de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim için 1 su bardağı şeker kafi. Evet, önceden annelerimiz şekerle yumurtayı mikserle çırpmazdı. Çünkü mikser yoktu. <laughs> Şimdi biz alışmışız mikserle bembeyaz köpük köpük olana kadar çırpmaya ama dediğim gibi anne keki yapıyorsak eğer alet edevatlar da o şekilde olmalı. Evet, bir miktar karıştırdım. Sütünü ilave ediyorum. Bu arada kullandığım çay bardağı klasik çay bardaklarından 110 milim. Su bardağı da 200 milim. Herkesin elinde olan klasik su bardakları. Bir su bardağı yoğurdunu da ilave ediyorum. Hepsini beraber karıştıracağım arkadaşlar. Bir su bardağı da sıvı yağ. Evet. Çırpıcıyla çırpıyorum.
Tamamıyla organik bir şekilde anne keki olmasına özen göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam elde ettim şu anda. Şimdi 3 su bardağı da un hazırladım buraya. Unu da elemeden geçirirlerdi. Yine aynı o mantıkla ununu aldım. Evet, çırpıcıyı bırakıyorum. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Vanilya kullanmadıkları için vanilya da kullanmıyorum. Şimdi karbonatı koyuyorum. Limonu da en sona katacağım. Evet, tahta kaşıkla karıştıracağım arkadaşlar. Aynı yönde karıştırmaya özen göstereceğim. Saat yönünde. Arkadaşlar şu anda aklıma geldi. Susam yanıma almayı unutmuşum. Kekin üzerine mutlaka susam, fındık veya ceviz, evde ne varsa serpiyoruz ama önemli olan susam. Genelde susam kullanırlardı. Evet, gördüğünüz gibi kekin kıvamı da bizim şimdiki yaptığımız keklerden birazcık daha yoğun. Biraz da şöyle karıştırayım. Şu hareket de önemli. Evet arkadaşlar, kekimizi bu kadar çırptığımız yeter. Şimdi biraz limon kabuğu rendeleyelim. Şöyle beyaz yerine çok gelmeden gördüğünüz gibi şöyle üstünden üstünden limonu da çevirerek rendeleyelim. Vanilya yerine önceden limon kabuğu, portakal kabuğu kullanırdı annem. Gerçi şimdi de aynı mantık. Ve daha lezzetli, daha organik oluyor. Sanki vanilya şekeri de çok faydalı bir şey değil açıkçası. <laughs> Evet, bu kadar yeterli. Bu arada keki yapmadan önce fırınınızı mutlaka ısıtın. Ben 170 derece alt üst ayarda ısıttım fırınımı. Tepsimi de yağlayıp hazırlamıştım. Tepsim de burada. Evet, limon kabuğunu da şöyle bir tur karıştırıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye aktarıyorum kekimi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, annelerimiz yaptığı zaman bu kek kalıbını sıyırmak için ablamla sıraya geçerdik. Kavga ederdik bazen de. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunu güzelce elimizle yayıyoruz. Aynı bu şekilde. Ve ısınmış fırına vereceğim şimdi arkadaşlar. Tabi üzerine susam serperek. Evet arkadaşlar, susamı da serptim. Şimdi ısıtmış olduğum fırına veriyorum hemen. Evet arkadaşlar, kekimi 30 dakika kadar pişirdim. 170 derece ısınmış fırında. Çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi dilimleyeceğim. Bu arada benim tepsim 35 santim çapında. 30 santim tepside çok daha güzel kabaracak. Evet arkadaşlar, kalınlığını da size göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, kalınlığını da size göstermek istiyorum kekin. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. 5 santim var yani. Evet. Altı da çok güzel pişmiş. Üstü de gördüğünüz gibi hamur da değil, sünger gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin tadına bakacağım. Kuşburnu çayım vardı. Çayımı ısıttım hemen. Şimdi kekimi şöyle bıçakla keseyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kabarmış ve sünger gibi.
Gerçekten çok güzel olmuş. Şahane. Tam istediğim anne keki bu. <laughs> Çok güzel. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim.